Hadi Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. Evet, tırlarımız çıkmaya devam ediyor. Afet bölgesine yardımlarımızı koordineli bir şekilde toparlayıp hazırlayıp yolculuyoruz. Şu an çıkan tırlarımızla beraber tır sayımız on dörde çıktı. on beş ve on altıncı tırımız da hazırlanmak üzere. Devam eden irili ufaklı hem bireysel hem de e, minibüs şeklinde olan araçlarımız da var. İnsani yardımlarımızın tamamını toparlayıp afet bölgesiyle buluşturmaya devam edeceğiz. Bütün yardımlarınız için bütün komşularıma canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Tekrar başımız sağ olsun, tekrar geçmiş olsun. Hep birlikte yaraları sarmaya devam edeceğiz.